Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Football Manager iki bin yirmi üçte Galatasaray kariyerimize başlıyoruz. Uzun bir aranın ardından video çekiyorum. Yeni kanal, ilk video. Daha önceden bir kanalım vardı ama bu aşağı yukarı alt, e, yedi aydır falan video çekmiyordum. Biraz sıkılmıştım, ara vermek istemiştim. Sonra da bir iki sıkıntı oldu. E, o kanalı bırakmak zorunda kaldım. Yani o kanalın e-postası ile ilgili bir sıkıntılar yaşadım. Yeni kanal açtım. Buradan devam edeceğiz. E, bir Futbol Manager'da Galatasaray kariyeriyle başlamak istedim. Şöyle bir e, taktik indirdim. E, daha öncesinde kendim de oynamıştım. Bu taktikle şampiyon oldum. Aşağı yukarı yüz gol falan attım ama hani her kariyerde de işe yarayacak diye bir şey yok. Kariyer, e, kariyerlerinizde taktikleri deneye deneye yapmaya çalışacaksınız. Hücum ağırlıklı oynuyoruz. Şuradan göstereyim. E, hücum genişliği biraz geniş, koşu yoluna pas yap. Bunları ben ayarlamadım. Dediğim gibi e, internetten e, F M Scouting sitesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Oradan indirip yüklemiştim. Otomatik zaten e, buradan geliyorsunuz. Yükleye bastığınız zaman önce bunu indirmiştim. Bu olmamıştı, işe yaramamıştı fazla. Randy Marsh taktiği e, işe yarıyor arkadaşlar. Bayağı da işe yarıyor. Ama ona uygun oyuncularınız da olması gerekiyor. Koşu yoluna pas yap. E, burada siz kendiniz görün. Hani ben konuşmayayım, sizi sıkmayayım çok fazla. Burası böyle, durdurup da bakabilirsiniz. Bu kısım böyle. Top rakipteyken de bu şekilde oynuyoruz. Ee, ben her detayı size göstermeyeceğim arkadaşlar. Ee, çoğu yerde videoyu durduracağım. Önemli anlara göstereceğim. Bazı e, düşük, e, şöyle diyeyim, düşük demeyeyim, yanlış anlaşılmasın. E, lig sıralamasında alt sırada kalan takımların maçlarını ben size göstermeden kendim oynayacağım. E, burada dokuz milyon euro bir bütçemiz var. Bayağıdır da video çekmeyince insan biraz unutuyor video çekmeyi ya. Bir ilk sezon bir sol bek transferi yapabilirim. Ee, bir sol bek transferi istiyorum. Bir de bir belki Mertens'i yedekleyecek, gelecek sezonun yerini alabilecek bir isim. Yani öncelikli bir olursa iki transferle bu transfer dönemini kapatabiliriz. Hani öyle reddedemeyeceğimiz bir teklif gelirse bakarız duruma göre oyunculardan. Oliveira'yı ben normalde pek beğenmiyorum. Belki Oliveira yerine birini alabiliriz. Ee, birkaç yollarını ayıracağımız isim var. İşte Emin Bayram, Emre Taşdemir, Gomis. Ee, şeyi kaldırdım. Yabancı sırlı sınırlamasını ama yine muhtemelen zaten Kerem Abdülkerim falan bizim ilk on birimizde olacaklar. Hani yabancı sınırını kaldırdık diye komple Türk, şey komple yabancılarla oynayacağız diye bir şey de yok. Türklerle de oynarız, yabancılarla da oynarız ama ben bir kısıtlama olmasına karşıyım. Ee, tamamdır. Ee, ben önemli bir gelişme oldukça videoyu devam ettireceğim.
Juan Mata bir nokta iki milyon euro karşılığında Reims'e transfer oldu. Ee, teknik olarak iyi, zihinsel olarak da iyi, lakin fiziksel olarak bitmiş durumdaydı. Onu pek kullanacağımı düşünmüyordum, o yüzden gönderdim. Evet, ilk transferimiz, e, bir sol bek transferi. Sol bek sol kanatta bile bir şekilde oynar. Orta saha, ön libero hepsinde oynuyor. Ee, özellikleri de bayağı iyi. Bir fizikselini bir, biraz geliştirse daha da iyi olacak. Transfer listesindeydi. üç milyon euroya kadromuza kattık. Bayağı iyi gibi ya. Bakalım, ilk defa alıyorum bu arada bu oyuncuyu, hiç bilmiyorum. Transfer listesindekileri arattım. Denk geldi. Özellikleri de hoşuma gidince almak istedim. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Emin Bayram'a ilginç bir teklif geldi. Onu hemen kabul ettim. Ee, üç buçuk milyon euroya, e, Stoke City'ye transfer oldu. Gittiği gibi de değeri arttı. altı buçukla dokuz nokta ne diyor bu oyuncu yedinci ayın beşincide mi gözlemci, gözlemlemişler? Ee, altı buçukla dokuz buçuk arasında falan fırladı. Vallahi üç buçuk milyon euro temiz para. Emin Bayram'ı kullanmazdık zaten. Gitti hemen. Bir diğer giden oyuncumuz Baran Aksaka beş yüz bin euro karşılığında Luton Town'a transfer oldu. Evet, yeni transferimiz, e, Eric Garcia kiralık listesindeydi. iki sene kiraladım. E, sekiz buçuk milyon euro bonservis, e, bedeli var. Satın alma opsiyonu var, özür diliyorum. iki sene boyunca kiralık, muazzam bir stoper. Özellikleri çok iyi. Bayağı bir işimize yarayacak. Evet, yeni transferimiz Dani Ceballos. Transfer listesindeydi. beş milyon euro gibi bir, tabiri caizse komik bir ücrete kendisini transfer ettik. Çok iyi bir oyuncu. Oliveira'yı zaten beğenmediğimi videonun başında da söylemiştim. Oliveira yerine ilk on birde oynayacak. Evet, e, Bafetimbi Gomis üç yüz bin euro karşılığında El Ahly'de. Yusuf Demir'i kullanmayacaktım. O yüzden sekiz buçuk milyon euro karşılığında Valencia'ya sattım. Yerine bakalım başka bu gelen parayla güzel bir isim belki alabilirsek alırız. Evet, bir diğer gider oyun, giden oyuncu Hamza Akman sekiz yüz elli bin euro karşılığında Kasımpaşa'ya transfer oldu. Çok eksiği var profilde, o yüzden pek kullanmak istemedim. O yüzden gönderdim. Kazımcan iki buçuk milyon, iki buçuk milyon euro karşılığında Nantes'e tra-, transfer oldu. Nantes'ta forma şansı bulabilir mi bulamaz mı bilmiyorum da. Arkadaşım Türkiye Ligi'nin ne kadar düşük şey var ya. Adam iki buçuk milyona gitti, beş milyonla sekiz buçuk milyon, sekiz nokta sekiz milyon euro arasında çıktı değeri.
Matias Ross üç milyon euro karşılığında Atalanta'da. Aynı şekilde bu da üç milyona gitti. dört buçukla altı buçuğa çıktı değeri. Emre Taşdemir iki yüz bin euroya Ankara Gücü'nde. En sonki transferimiz de Bertuğ Yıldırım dört buçuk milyon euro karşılığında Galatasaray'da. Geleceği parlak bir oyuncu. Fizikseli iyi, zihinseli iyi. Tabi geliştirdikçe daha da iyi olacak. Tekniğini de biraz geliştirdi mi çok iyi olacak. Şu anda kadromuz bu şekilde. Must, kalede Muslera, sağ bek Sacha Boey, stoper Nelson Garcia ikilisi, sol bekte Oğuzcan, nasıl okunuyor da bilmiyorum. E, or-, orta sahanın orta saha ikilisi Caballos, Torreira, sağ kanat Zaniolo, on numara Mertens, sol kanat Kerem, forvet Icardi. E, Oliveira'yı satabilirim. Bilmiyorum şu anlık. Oliveira, Mitchell'ı belki satabilirim. Yani Mitchell'den ziyade Oliveira'yı satabilirim. Mertens yerine bir on numara istiyorum. Ee, başka, başka bir yere biz şimdilik gerek yok gibi. Yani Mertens yerine bir on numara alırsak bu sezonluk başka bir transfer yapmaya gerek yok. Şu anda on altı milyon euromuz kaldı. on altı milyon euromuz var. Ee, hazırlık maçlarımızı şöyle göstereyim. Başakşehir'i altı sıfır yenerek başladık. Fenerbahçe'ye üç iki yenildik. Monaco'yu iki bir yendik. Lazio'yu da üç bir yendik. Barcelona maçını yine ben kendim oynayacağım. Ee, ilk lig maçımız olan Konyaspor'u beraber oynarız. Sonrasında Giresun Ümraniye'yi ben kendim geçerim. Trabzon maçında tekrardan birlikte oluruz. Şimdi Konyaspor maçında görüşmek üzere. Evet, yeni transferimiz Ferdi Kadıoğlu. on milyon euroya kadromuza kattık. Kale haricinde her yerde oynar. Yani stoper ve forveti de böyle gösteriyor. Ama hepsinde oyunu oynayacak bir oyuncu. Stoperde bile yani top kapması on üç, markajı sadece on. Yani zorda kalırsak stoperde bile kullanırız. Ben onu on numarada kullanacağım. Gerekirse merkezde, sol bek, sağ bek, sol kanat, sağ kanat her yerde oynatırız. Çok iyi bir transfer oldu. O Evet, ilk, ilk lig maçımıza çıkıyoruz. Barcelona ile bir en sonki hazırlık maçımızda kıran kırana geçen maçta maalesef beş üç mağlup olduk. Hazırlık dönemini iyi geçirdik gibi ama ya. Ee, Başakşehir'i yendik. Lazio'yu yendik. Fener'e yenildik. Monaco'yu yendik. Barcelona'ya yenildik. Yani beş maçın üçünü kazandık. Şimdi bakalım ilk, ilk lig maçımızda Konyaspor'a karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz. Mertens. Ovu diyeceğim ben ona ya. Ovu. Torreira vurdu, dışarı çıktı top.
Ovu kullandığı ve penaltı. Atilla Karaoğlan penaltı diyor. Var ve penaltıyı verdiler. Icardi topun başında, Icardi bir sıfır yaptı durumu. Zalımın oğlu. Zaniolo'nun pası Icardi'den döndü. Kerem aldı. Kerem ne yaptın? Kerem korner. Mertens kullandı. Kafa ve gol. Icardi. iki sıfır oluyor. iki dakikada iki gol attı Icardi. Torreira, Kerem, Ovu, Erik, Torreira, Kerem gönderdi. Ulan dedim gene penaltı diye. Mertens, Zaniolo, Zaniolo çalımını attı ve topu ağlara gönderdi. Dikkatler Mertens'in üzerinde, iki asist yaptı. Icardi iki gol. Top dışarı çıktı. Icardi iki gol. Zaniolo bir gol. Mertens iki asist. Zaniolo, Mertens atak geçti. İlk yarı üç sıfır bitiyor. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Tekrardan bu şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmadan kadro güzel derken Mertens üçüncü asistini yaptı. Eric Garcia topu ağlara gönderdi. dört sıfır oldu durum. Nelson, Eric, Caballo, Ovu kaptırdı. Eric, Ovu, Ovu'ya göndermek istedi. Orada bir top kaybı. Zaniolo'da kaldı top. Atak geçti. Yetişemiyoruz. Biraz hızlı ama öbür türlü de en hızlıya aldım. Yoksa yavaş ilerliyor. Bir iki değişiklik yapalım. Caballo'su yorulmuş. Ferdi gelsin. Ovu yerine Leo Dubois. Ee, başka bir değişikliğe gerek yok. Zaten dört sıfır yani beş tane gol yiyecek halimiz yok. Bir iki değişiklik daha yapalım. Oyuncular yorulmaya başlıyor. Sacha Boey yerine Kaan Ayhan gelsin. Eric Garcia yerine Abdülkerim Bardakçı gelsin. Kaç değişiklik oldu? dört. Son hakkımızı da kullanabiliriz. Torreira yerine Berkan Kutlu'ya atalım ve son hakkımızı da kullanmış olalım. Böyle bitecek mi acaba maç? Dubois, Abdülkerim, Nelson, Berkan, Abdülkerim, Zaniolo, Mertens, Zaniolo. Hat-trick yapıyor Zaniolo. Yo, hat-trick değil. Niye üç? Ha üç. Bu sezonki üçüncü gol, pardon. Ben bu maçtaki üçüncü gol zannettim. Mertens dört asist. Helal olsun Mertens ya.
Vay anasını sayın seyirciler. Vay, dört asist yaptı adam. Maçın adamı Mertens herhalde, aynen. dört asist nedir ya? Diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet, Frederic Mitchell on bir milyon euro karşılığında Torino'da. Güzel bir teklifti, kabul ettim. Mitsu'yu sattıktan sonra bir fırsat transferi yakaladık. Yani bir sene sözleşmesi kalmıştı Gagliardini'nin. Ee, bir milyon euroya transfer listesindeydi. Aldık. Şöyle göstereyim. bir milyon euroya aldık. Yani güzel bir profil. Profili kötü değil. Özel yeteneği falan biraz düşük ama özel yetenek orta yapma, ya orta yapmaya geç, özel yetenek falan düşük. Özel yeteneği çok bir etki edeceğini düşünmüyorum. Çünkü iki yönlü de kullansak özellikleri iyi. Merkezde de kullansak özellikler iyi. İşimize yarayacak. Yani Mitcho gidip Mitcho'yu on bire satıp bir milyona bu adamı aldık. Ki aşağı yukarı aynı seviyedeler galiba. Hatta Gagliardini bir, bir tık daha iyi olabilir ondan. Evet, devam ediyoruz. E, Trabzon maçına geçmeden önce son durumu göstermek istedim. Puan durumunda üçte üçte gidiyoruz. on dört gol atıp hiç gol yemedik. dokuz puanla lideriz. Ee, Konya'yı beş sıfırla geçmiştik zaten. Giresun'u üç sıfır. Şöyle göstereyim. Giresun'u üç sıfırla geçtik. Icardi golünü attı. Penaltı kaçırdı. Sonrasında Nelson attı. Arias da kendi kalesine attı. Ee, Ümraniye'yi altı sıfırla geçtik. Icardi, Zaniolo, Zaniolo, Icardi, Zaniolo, Barış. Zaniolo hat-trick yaptı. Şimdi Trabzonspor maçına geçeceğiz. Geçmeden önce gol krallığında Zaniolo ile Icardi beşer golle paylaşıyorlar. Ee, Mertens'in beş asisti var. Maça geçelim. Ha, yirmi bir yaş altı milli takım şeyleri var. Rashica'yı al şöyle. Şöyle yap. Bunu da buradan, şuradan, nereden? Ha, şuradan çıkaracaktık. Şöyle yaptık. Ee, kadro bu şekil. Ha, Sacha Boey'u da oynatamayacağız. Oraya Ferdi gelsin. Ferdi zaten her yerde oynuyor. Abdülkerim'i de şuraya. Burada oldu mu başlatabiliyor muyuz? Başlatamıyoruz. Şuradan çıkartalım hemen. Takımı bildir. Bölümümüzün son maçı beraber oynayacağız. İzleyeceğiz daha doğrusu. Biz kendimiz oynamıyoruz tabii ki de.
Sonrasında bölümü bitireceğiz. Güzel başladık. üçte üç. on dört gol attık. Hiç gol yemedik ligde. Bakalım Trabzon maçı nasıl geçecek. Eyvah eyvah. Bir saniye hemen geliyorum. Cheat Engine'den e, hızı, oyunu hızlandırıyorum. Onu bir durdurmam lazım. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Ee, normalde oyunda hız yavaş geçtiği için zaman Chat, Chat, e, Cheat Engine'den hızlandırıyorum. Maçlara başlamadan önce kapatmak gerekiyor. Yoksa oyun motoru takılabiliyor böyle bazen. Özel e, takılması ayrı. Videoda böyle çok hızlı hareket ettiği zaman da sıkıntı oluyor. Bu şekilde izleyeceğiz. Lan ilk yarı bitecek pozisyon yok. Trabzon bizden daha iyi. Bakasetas serbest vuruş kullandı Muslera. Yo, direkt dışarı gitmiş. Ben Muslera zannettim. Oliveira korneri kullandı. Dönen top Torreira'dan Icardi'ye. Icardi. İlk yarı bitmeden bir sıfır yapıyoruz. Ee, birkaç değişiklik yapacağım. Sarı kartları çıkaracağım. Dubois gelsin. Nelson yerine Kaan Ayhan. Kerem altı kırk diyor. Rashica. Ee, diğerleri kalabilir. Zaniolo da biraz yorulmuş. altmışta falan Zaniolo'yu da çıkaracağım. Oliveira, Garcia, Olive, e, Muslera, Kaan, Torreira. Çok hızlı lan. <laughs> Kaan, Erik. Bir tık yavaşlatabilirim. Şöyle yap. Ee, gel bakalım değişiklik yapalım. Zaniolo kötüymüş zaten. Çıkar oraya. Caballeos'u getir. Ee, oynar herhalde ya. Aynen öyle. Bundan sonra kim var başka? Yorgunlardan Oliveira'yı çıkar. Oliveira yerine Gagliardini gelsin. Torreira iyiymiş. Şu dayımızın yerini alabileceğimiz kimse yok. Kaç değişiklik yaptık? Zaten beş değişiklik olmuş. Tamamdır. Bu şekilde devam ediyoruz. Trezeguet yerine Erik, Erik miydi adamın adı? Enis Bardi. Pardon, Erik değil. Enis Bardi oyuna girmiş. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Ovu kullandık or şey serbest vuruşu Uğurcan. Daha uzun süredir video çekmediğim için yaklaşık yedi aydır video çekmiyorum. Resmen böyle videoda konuşmayı unutmuşum. Enis Bardi, Kaan Ayhan müdahale yaptı. Hakem Ali Palabıyık penaltıyı verdi. Kim kullanıyor? Bakasetas geldi. Muslera öylece bekledi.
Bu sezonki ilk golümüzü yedik. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Hadi beyler, hadi beyler. Yapın bir şeyler. Lan maç bitiyor hadi. Hadi. Rashica. Lan kaptırdık lan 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 lan. Oha, Kaan çık çıkardı derken dönen topta maalesef top ağlarımızda. Şanssızlık. Yapacak pek bir şey yok. Belki bir gol atar, atıp da beraberliği yakalar mıyız derke diyecekken üç bir yaptılar. Artık altta da yazı geçti galibiyet kesin diye. Trabzonspor bizi üç bir mağlup ediyor deplasmanda. Aslında öne geçtik. bir sıfır yaptık ama sonrasında değişikliklerimiz de öyle kötü değildi ama işte çıkan oyuncular da kötüydü. Giren oyuncular da berbatlar. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Su şişesi fırlat lan. Evet. Liderliği kaybettik ama sıkıntı yok. Sıkıntısız bir şekilde devam edeceğiz. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.